Günaydın. Bugün on Mart. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Küresel piyasalarda dün pozitif kapanışlar oldu. Özellikle Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin savaşı bitirmek için bazı adımlar atılabileceğine yönelik açıklamaları, Rusya-Ukrayna Dışişleri Bakanlarının bugün yapacakları görüşmeye ilişkin beklentiler hisse piyasalarına alışların gelmesini sağladı. Emtia fiyatlarında yaşanan gevşeme de dün piyasaları olumlu etkiledi. Amerikan endekslerinde yüzde iki ile yüzde üç nokta altı arasında yükselişler yaşandı. Avrupa borsalarında yüzde sekize yakın değer artışları gerçekleşti. Bu sabah da küresel hisse piyasalarının genelde olumlu bir seyir izlediğini görüyoruz. Asya borsaları güne yukarıda başladı. Japonya'da yükseliş yüzde üçün üzerinde. Amerika ve Avrupa endekslerinde vadeli tarafta hafif alışlar etkili. Jeopolitik gelişmeler, Rusya-Ukrayna gerginliği, emtia fiyatları piyasaların gündeminde ön plandaki yerini koruyor. Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları bugün Antalya'da bir araya gelecekler. Emtia fiyatlarında son bir buçuk haftadır hızlanan yükselişin bir miktar ivme kaybettiğini görüyoruz. Amerika'da bugün enflasyon verileri açıklanacak. TÜFE'nin Şubat ayında yıllık bazda yüzde yedi nokta dokuz seviyesine yükselmesi bekleniyor. Ocak ayında TÜFE yıllık bazda yüzde yedi nokta beş seviyesinde gerçekleşmişti. Enflasyon verileri beklentilerden çok farklı gelmediği sürece Fed'in gelecek haftaki toplantısından beklentilerde önemli bir değişikliğe neden olmayacağından piyasalar üzerinde etkisinin de sınırlı kalmasını bekleriz. Ayrıca bugün Avrupa Merkez Bankası toplantısı olacak. Avrupa Merkez Bankası'nın bugünkü toplantısında faizde bir değişikliğe gitmemesi bekleniyor. Borsa İstanbul tarafında ise hafta başından beri etkili olan yükseliş eğiliminin bugün de korunmasını bekliyoruz. BIST yüz endeksinde teknik bazda kısa vadeli hedef olarak iki bin yüz seviyesi takibimizde olacak. Kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında iki bin yüz seviyesine yaklaştıkça son dönemde gördüğümüz zorlanmanın realizasyon baskısının kısa vade için sürmesi beklenebilir. Bugünün önemli desteği iki bin seviyelerinde bulunuyor. Endekste bin dokuz yüz elli seviyesini kısa vadeli stop loss olarak izliyoruz. Hisse tarafında bankacılık endeksinde göstergeler toparlıyor. Akbank, Garanti Bankası hisseleri olumlu yönde takibimizde. Banka dışı hisselerden teknik olarak BİMAŞ, Koç Holding, Tofaş Fabrika, Otokar hisselerini olumlu yönde izlemeye devam ediyoruz. Logo yazılımda göstergeler olumluya dönüyor. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.